Herkese merhabalar. Bugün Attila Orman'ın güzel bir oyuna bakacağız. Çoğunuz biliyordur, Attila Orman Şehriyar Mamedyarov'un yeğeni, dokuz yaşında çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Ee, önceki turnuvalardan alacağı puanlarla aksilik olmazsa yaklaşık iki bin yüz yirmi elo ile dokuz yaşındayken dünya reyting sıralamasında bir numaraya yükselecek. Rakipleri de çok arttırmazsa reytingini. Sharjah turnuvasının B kategorisinde oynuyor ve bugün, daha doğrusu o gün çok güzel bir oyuna imza attı. Hadi gelin bu oyuna bakalım. Siyahlarla Şahin savunması oynuyor. Keskin oynamayı seviyor. Ne mutlu ki bize. Aynen dayısı Mamedyarov gibi, Şehriyar Mamedyarov gibi. Zemiş devam yolu. Şahin savunmasına Zemiş devam yolu. Şimdi E beş, Vezir D iki, at H beş, D beş şeklinde olmuş ama burada kayda geçerken bir hata olmuş. D beş, e, at H beş, Vezir D iki diye ve şimdi Vezir H dört şah çekiyor. Daha önceki videoları izleyenler biliyordur muhakkak. Trendyol'un e, kurucusu ve e, aynı zamanda yönetim kurulu başkanı Evren Üçok hem Türkiye'den hem de Azerbaycan'dan satrançları destekliyor. Attila Orman'ın yeteneğinden bahsettiğim zaman hemen onu da desteklemeye karar vermişti. Bu sevindirici çünkü Türkiye ile Azerbaycan arasındaki bağlar da giderek güçleniyor bu tür işbirlikleriyle. Zaten Azerbaycan'dan gelen ustaların Türkiye'de nasıl destek verdiğini, antrenörlük yaptığını da biliyoruz. Şimdi neyse, lafı uzatmayayım. Bu çok keskin bir varyant. Normalde hocası Mert Erdoğdu hazırlıyordu açılışları ama rakip Birleşik Arap Emirlikleri olunca Mert Erdoğdu şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nde yirmi yaş altına hocalık yapıyor. Kendi öğrencisine karşı çalıştırmak istemedi ve ne mutlu ki bana Attila ile bu varyantı çalışma fırsatı buldum. Vezir H dört hamlesi çok oynanmayan ama rakibi çok zorda bırakan bir varyant. At alır G üçten sonra şöyle bir devam yolu var. Beyazlar vezir F iki ile taş kazanıyor. Tabi gördünüz burada. H G üç yaparsa arkada kale boşta ama vezir F ikiden sonra siyahlar taş kaybetti. Evet, açmazdı at. Fakat burada at alır F bir hamlesi var. Vezir H dörde at E üçten sonra siyahlar vezirini feda etti. Ama bunun karşılığında at ve file sahip, iki hafif alete sahip, iki fil de diyebiliriz. E üçteki at çok güçlü. Bilgisayara sorduğunuzda bu durumda diyor ki beyazlar daha iyi. Gel kör, gel gör ki masa başında bunu beyazlarla oynamak çok zor. Çünkü beyazın planını bulmak çok zor. Nereden oynayacak? Nasıl oynayacak? Hiç belli değil. Şimdi tehdit birkaç tane. At C iki çatal, at G iki çatal, at alır C dört. Burada şah F iki oynamış beyazlar. İşin doğrusu vezir F iki güçlü bir hamle. Ee, şah E iki diğer bir seçenek. Onlara karşı da siyahların oyunu var. Şah F iki yapınca şimdi at alır C dört yapıyor. Böylece ne oldu?
E, iki tane de piyon var. sekiz piyonu, altı piyon, iki de hafif alet bulunmakta. B üç atı kovalamış. At B altıdan sonra at G iki ve F beş ile Atilla şah kanından gümbür gümbür gelmeye başladı. Şah G iki kaçmış. Fil D yedi, kale H G bir, at A altı, şah H bir, at C beş. Beyazlar şahını güvenliğe aldı ama beyazların sıkıntısı şu. Planı ne olacak? Bu seviyelerde, büyük usta seviyesinde değilseniz beyazlarla oynamak gerçekten çok zor. Kale A D bire A beş, at G üç yapınca şimdi F dört, F hattını açmış Atilla. Kale F dört, vezir G üç, kale A F sekiz. Tüm taşlar gümbür gümbür çalışıyor ve D üç piyon, F üç piyon da istekli. At alır C beş, D C beş sonrasında kale D üç ile F üçü tutmuş. C dört tehditle geliyor. Eğer alırsa bu şekilde at da oyuna girecek, etkili. Kale üç oynayınca şimdi Atilla hamleyi patlatıyor. E dört ünlem. Artık çapraz açıcı bir piyon fedası. F dört yaparsa fil D dört de var. Ama kaliteyi almayıp D dörtten fil E beş ile çok kuvvetli bir saldırıda elde edebilirdi Atilla. E, ama burada kale alır E dört yapmış. Kale F üç varyantına girmiş beyazlar. Vezir C yedi, kale alır C üçten sonra vezir B altı, fil F beş. Evet, siyahların e, vezire karşı iki fili var. Ama Tal oyunlarında gördüğümüz gibi, Necmettin oyunlarında gördüğümüz gibi ki Atilla'nın da en sevdiği oyuncular, siyahların gümbür gümbür bir saldırısı var. Özellikle Atilla bu tür durumlarda kendini çok rahat hissediyor. C B, A B, kale D üç ne istiyor şimdi? Fil D dört mü istiyor? Evet. Siyah, beyazlar vezir B beş kaçmış. Fil D dört, kale E sekiz de alıyor. Şimdi hamleye bakın. Şah G yedi. Beyazlar eğer kaleyi değiştirirse, alırsa bu şekilde fil E dört şah var. Kaleyi kapatınca şimdi burada e, şah F sekiz ve kale D bir fikriyle oyunu kazanacak. İşte kale F sekiz almıyor burada ama kale E yedi şah çekiyor. Şah H altı, vezir alır B yedi, kale H yedi istiyor. Başımız dertte, ne yapacağız? Atilla'dan bir kale fedası. Kalemi al diyor. Kalesini alırsa hiç hoş olmayan şeyler var. Örneğin bu şekilde mat gibi harika bir bitiriş olurdu. E, buna düşmemiş siyahlı beyazlar. Uyanık oyuncu ne yapmış burada? H dört. Hava deliği açmış şahına. Fakat bu da berbat bir hamle. Neden mi? Fil E dört şah. Kale E dört alırsa kale alır B yedi var. Fil E dörde şah H iki oynarsa ki oynuyor. Kale F iki.
Kaleyi kapat. Kale G iki, şah H bir, kale D bir ve oyun matla bitmiş. Bakalım bugünkü hazırlığa göre de rakibe karşı yine bu varyantı oynayabilir siyahlarla. Ne olacak göreceğiz. Rakip çünkü yine Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Hocaları e, herhalde bu oyuna Iordachescu hazırlayacak büyük usta. Ben de dedim ki aynı varyanta gir. Oynaması siyahlarla kolay. İnşallah güzel bir sonuç gelir bu varyantı oynarlarsa. Oyuncularımıza başarılar diliyorum. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.